Farsça yapılı isim ve sıfat tamlamaları, tamlanan unsurun niteliğine göre farklılıklar gösterirler. Bu yapılara göre Türkçe söz dizimindeki görevleri de değişik olabilir. Örneğin, çeşitli vilayetler anlamına gelen vilayat-ı muhtelife bir sıfat tamlamasıdır. Ruhu teslim eylemek anlamına gelen teslimi ruh eylemek ise bir isim tamlamasıdır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, Farsçada isim tamlaması, sıfat tamlaması, söz dizimi, cümle öğesi, birleşik kelime, birleşik sıfat ve yardımcı fiildir. Bu programı izledikten sonra Farsça yapılı isim ve sıfat tamlamaları nasıl tanınır? Farsça yapılı isim ve sıfat tamlamalarının Türkçe söz dizimindeki yeri hangi yöntemlerle belirlenir? Farsça birleşik isimler tamlamalarda nasıl kullanılır? Türkçe söz dizimine göre Farsça birleşik sıfatların Türkçe yardımcı fiillerle kullanımı nasıl çözümlenir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Program girişinde de belirttiğimiz gibi Farsça yapılı isim ve sıfat tamlamaları özellikle tamlanan unsurun niteliğine göre farklılıklar gösterirler. Bu yapılara göre Türkçe söz dizimindeki görevleri de değişebilir. Bu genel bilgilerin ardından isim ve sıfat tamlamalarının tamlanan unsurun mastar olup olmamasına göre kaça ayrıldığı sorusunu cevaplayarak açıklamalarımıza başlayalım. Sorunun cevabı 2'dir. Bir başka söyleyişle isim ve sıfat tamlamaları tamlanan unsurun mastar olup olmamasına göre ikiye ayrılır. Tamlanan unsuru hareket, oluş veya kılış ifade etmeyen, yani mastar olmayan bir kelimeden oluşan tamlamalarda unsurlar birbirine geriden öne doğru başlayan bir sıra içinde bağlanarak bir bütün oluştururlar. Bu bütün Türkçe ek veya edatları alarak herhangi bir cümle unsuru gibi kullanılabilir. Şimdi girişte de verdiğimiz örneğe bakalım. Çeşitli vilayetler anlamına gelen vilayat-ı muhtelife ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Hatırlayacaksınız, sıfat tamlamaları varlıklar aleminde bir şeyi gösteren isim değerindedir. Tamlama bu haliyle uygun ekler alarak Türkçe cümlenin herhangi bir tamlayıcısı olabilir. Tamlayıcının eki sondaki kelimeye eklenir. Sondaki kelimenin ses düzenine uygun olur. Ancak ek bazı durumlarda anlam itibariyle baştaki tamlanan unsuru ilgilendiriyor görünmekle birlikte genel olarak tamlamanın bütününe aittir. Şimdi şu örneğe bakalım.
Bu iklim selefte vilayatı muhtelifeye taksim olunmuştur. Gördüğünüz gibi bu cümle içinde yer alan tamlama tüm cümleyi ilgilendirmektedir. Tamlamayı oluşturan unsur kaç kelimeden oluşursa oluşsun bu yapıdaki tamlamalarda tamlamanın sonundaki kelimeye eklenmiş olan ekin anlamca tamlamanın bütününe ait olduğunu da hemen belirtelim. Kıyametin ciğer yakan günü anlamına gelen Ruzu ciger suzı rüstahizde örneğine bakarsak bunu görebiliriz. Özetlersek tamlanan unsuru mastar anlamı taşımayan bir isim olduğu zaman tamlamanın diğer unsurları kendi anlam birliklerini oluşturur. Geriden öne doğru birbirine bağlanır. Herhangi bir Türkçe ek veya edat bu tamlamanın son kelimesine bitiştirilse bu ek anlamca tamlamanın bütününe yani bir kelime grubuna ait olur. Bu yapıdaki tamlamalar Türkçe bir isim tamlamasının tamlanan veya tamlayan unsurları olabilirler. Devleti Aliye'mizin bidayeti zuhurundan beri bu açıklamaya iyi bir örnektir. Az önce isim ve sıfat tamlamalarının tamlanan unsurun mastar olup olmamasına göre ikiye ayrıldığına değinmiştik. Tamlanan unsuru mastar olmayan tamlamalarla ilgili örneklerimizi verdik. Şimdi tamlanan unsurun mastar yani hareket, oluş veya kılış ifade eden bir kelime olması durumuna geçelim. Tamlanan unsuru mastar olan tamlamalarda mastarlardaki fiil anlamından dolayı tamlamayı teşkil eden kelimeler tamlanana tıpkı bir cümlede olduğu gibi çeşitli tamlayıcılar olarak katılırlar. Bir örneğe bakalım. İfade yine program girişinde verdiğimiz bir örnek. Teslimi ruh eylemek. Teslimi ruh bir isim tamlamasıdır. Eylemek yardımcı fiili anlamca tamlamanın asli unsuruna bağlıdır. Teslim eylemek. Teslim eylemek geçişli bir fiildir, yani nesne alır. Bundan dolayı ruh kelimesinin bu tamlamanın nesnesi olarak değerlendirilir. Türkçe yapıya böylece çeviririz. Ruhu teslim eylemek. Demek ki asli unsura bağlanan kelimelerin hangi tamlayıcıları karşıladığı tamamen mastarın çatısıyla ilgilidir. Bu kelimeler mastara nesne, yer tamlayıcısı veya zaman tamlayıcısı olarak katılabilirler. Gark-ı ab olmak örneğine bakacak olursak, gark-ı ab bir isim tamlamasıdır. Olmak yardımcı fiili anlamca tamlamanın asli unsuru olan gark mastarına bağlıdır. Gark olmak yani batmak, boğulmak. Gark olmak geçişsizdir. Bundan dolayı ab kelimesini nesne değil başka bir tamlayıcı olarak değerlendiririz. Burada ab kelimesi yer tamlayıcısı görevindedir. Aba gark olmak, suya batmak, boğulmak şeklinde Türkçe söz dizimine bağlamak gerekir. Bu şekilde kurulan tamlamalarda tamlanan Farsça bir mastar da olabilir.
Pesendide-i alem oldu ifadesi Farsça isim tamlamasıdır. Olmak yardımcı fiili beğenilmiş anlamına gelen pesendide mastarına bağlanır. Alem kelimesi de bu fiil grubunun zarf tamlayıcısıdır. Türkçe yapıya da herkes tarafından herkesçe beğenildi şeklinde çevrilecektir. Demek ki tamlanan unsurun mastar, yani hareket, oluş veya kılış ifade eden bir kelime olması durumunda unsurlar arasındaki ilişkinin anlaşılması her zaman geriden öne doğru gelen bir sıralanış içinde olmuyor. Bu gibi tamlamalarda mastarlardaki fiil anlamından dolayı tamlamayı teşkil eden kelimeler tamlanana tıpkı bir cümlede olduğu gibi çeşitli tamlayıcılar olarak katılıyorlar. Bundan dolayı bunları her zaman basit yapılı Türkçe isim ve sıfat tamlamaları halinde değil, küçük fiil grupları halinde anlıyoruz. Ayrıca tamlama kaç kelimeden oluşursa oluşsun, tamlanan mastar ise diğer kelimeler mastarın gerektirdiği tamlayıcılar halinde tamlamaya katılıyor ve buna göre Türkçe yapıya aktarılıyorlar. Ref'i livai tuyan eden örneğinde ref'i livai tuyan Farsça yapılı isim tamlamasıdır. Türkçe etmek yardımcı fiiliyle kullanıldığında bu yardımcı fiil doğrudan ref mastarına bağlanır. Ref etmek, kaldırmak şeklinde. Ref etmek geçişlidir. Bundan dolayı isyan bayrağı anlamına gelen livai tuyan bu fiilin nesnesi olur. Livai tuyanı ref etmek, isyan bayrağını kaldırmak şeklinde söylenebilir. Farsça yapılı isim ve sıfat tamlamalarının Türkçe söz diziminde kullanılması ile ilgili bu açıklamaların ardından bileşik isimlerin tamlamalarda kullanılması konusuna geçebiliriz. Farsça birleşik kelimelerin tamlamalarda kullanışlarından söz ederken bilhassa iki yapı üzerinde durmak gerekir. Bunlardan birincisi birleşik isimler, ikincisi birleşik sıfatlardır. Serasker, mihmanhane gibi birleşik isimler Osmanlı Türkçesi metinlerinde Farsça yapılı tamlamaların tamlanan veya tamlayan unsuru olabildiği gibi tek başlarına Türkçe söz diziminin herhangi bir unsuru olarak da kullanılabilirler. Bu gibi birleşik kelimelerin bir kısmı bitişik olarak yazılır. Mehtap, murgap kelimeleri buna örnek verilebilir. Bununla birlikte bazı bileşik kelimeler de ayrı yazılmaktadır. Bu noktada bir konunun özellikle altını çizelim. Az kullanılan kelimeler söz konusu olduğunda bunların yanlış okunması ihtimali daima vardır. Mesela serasker kelimesi birleşik kelime olarak bir rütbe ismidir. Bunu seri asker diye okursak askerin başı anlamında vücut organını kastetmiş oluruz.
Birleşik sıfatlar konusuna gelince, gerek sıfat gerekse isim değerinde kullanılan birleşik sıfatlarla ilgili açıklamalara iki isimden oluşanları ele alarak başlayalım. İki isimden oluşanlar, iki isim yan yana gelerek birleşik sıfat oluşturabilir. Yan yana gelen iki kelime Farsça olabileceği gibi Arapça da olabilir. Yıldız askerli, yıldızlar kadar çok askeri olan anlamına gelen sitare sipah birleşik sıfatlara örnek verilebilir. Zafer rehberli, rehberi zafer olan anlamında zafer rehber bu konudaki bir başka örnektir. Asude halli anlamına gelen asude hal, kötü huylu, kötü yaratılışlı anlamına gelen bednihat da bir sıfat ile bir isimden oluşanlar birleşik sıfat örnekleridir. Bu programda ele alacağımız son konuysa birleşik sıfatların Türkçe yardımcı fiillerle kullanımı. Farsça yapılı birleşik sıfatlar Türkçe söz diziminde yardımcı fiillerle birleşerek ana cümlenin veya yan cümlenin yüklemini oluşturabilir. Bu durumda da birleşik sıfatların yapısına bağlı olarak iki tür gramatikal ilişki kurulur. Bunlardan ilki bir sıfat ve bir ismin yan yana gelmesiyle kurulan birleşik sıfatların Türkçe bir yardımcı fiille birleşebilmeleridir. Türkçe'de bir isim ile bir yardımcı fiilden kurulan birleşik fiillerde olduğu gibi anlam birleşik sıfatın bütününün üzerindedir. Yardımcı fiil bu anlamı fiilleştirir. Giran kadr olmak, hoşgüvar olmak buna verilebilecek örneklerdir. Diğer gramatikal ilişki ise Farsça sıfat fiil yapılarıyla kurulan birleşik sıfatlardır. Aslında hareket ve oluş anlamı taşıyan fiil gövdeleri Türkçe bir yardımcı fiille kolayca yüklemleşebilmektedir. Bu gibi yapılarda yardımcı fiille isim unsurunun birleşmesi ise biraz daha karışık bir yolla gerçekleşir. Böyle yapılarda Türkçe yardımcı fiille asıl birleşen ve anlamın odağını oluşturan unsur Farsça sıfat fiildir. İsim unsuru ise bu birleşik fiil şeklinin nesnesi veya başka bir tamlayıcısı görevinde olur. Ferah bahş olmak ifadesine bakalım. Görüldüğü gibi bu yapıda önce bahş ile olmak arasında bir anlam grubu oluşur. Sonra ferah kelimesi bu gruba tamlayan olarak katılır.
Programa Farsça isim ve sıfat tamlamalarının tamlanan unsurun mastar olup olmamasına göre ikiye ayrıldığını belirterek başladık. Bunlardan ilki tamlanan unsuru hareket, oluş veya kılış ifade etmeyen, yani mastar olmayan bir kelimeden oluşan tamlamalardı. Burada unsurların birbirine geriden öne doğru başlayan bir sıra içinde bağlanarak bir bütün oluşturduklarına değindik. Bu konuyu örnekler üzerinden açıklamaya çalıştık.
İkincisi ise tamlanan unsurun mastar yani hareket, oluş veya kılış ifade eden bir kelime olması durumuydu. Tamlanan unsuru mastar olan bu tür tamlamalarda mastarlardaki fiil anlamından dolayı tamlamayı teşkil eden kelimeler tamlanana tıpkı bir cümlede olduğu gibi çeşitli tamlayıcılar olarak katılıyorlardı. İlerleyen dakikalarda ele aldığımız konuysa birleşik isim ve birleşik sıfatların tamlamalarda nasıl kullanıldığı sorusunu cevaplamaya çalıştık. Osmanlı Türkçesi metinlerinde Farsça yapılı tamlamaların tamlanan veya tamlayan unsuru olabildiğine değindik. Ayrıca tek başlarına da Türkçe söz diziminin herhangi bir unsuru olarak kullanılabiliyorlardı. Farsça yapılı birleşik sıfatların Türkçe söz diziminde yardımcı fiillerle birleşerek ana cümlenin veya yan cümlenin yüklemini oluşturabileceklerini söyledik. Birleşik sıfatların yapısına bağlı olarak kurabilecekleri gramatikal ilişkiyle ilgili açıklamalarla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Osmanlı Türkçesi Grameri 2 ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır.